Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Slip.io oynuyoruz. Evet, şimdi ismim Takla King. İsmim Takla King. Mor rengim. Tabii ki halkam da kare. Kendim de kareyim. Şimdi oyuna başlıyoruz. İlk önce halkamızı büyütmeye çalışıyoruz derken bir elde öldüm. Sonra öyle arkalarımızı büyüttüm mü şu sıraları falan giriyoruz. Arkadaşlar, benim en kolay tekniğim. Oh, arkadaşlar hiç kimse bana tokat bile atmadı. Hop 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 hop. Lan, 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 lan. Arkadaşlar, gördüğünüz kıl payı kurtuldum. Kıl payı kurtuldum. Aşkım da bana geldi. İşte öyle ben saçma sapan bir şarkı uydurdum. Lan lan. İşte öyle yapa yapa adam öldürüyorsunuz sürekli. Hep böyle önünüze adamlar çıkıyor. Bazen de ölmüyorlar. Kendiniz de ölüyorsunuz. Mesela böyle. Lan. Hoppa. Arkadaşlar, tam bir şey diyeceğim zaman. Tam diyeceğim şeyi birazdan yapacağım. Headshot. Headshot. Lan lan lan. Öldüreceğim lan. Arkadaşlar, şu gizli ajan. <laughs> Lan. Kim lan? Oha arkadaşlar, ölüyordum, kıl payı kurtuldum. Arkadaşlar, ben videoyu çekmeyince öyle birinci falan olmaya çalışıyorum. Genellikle 5. 4. falan oluyorum. Nasıl olsa öyle birinci falan olmaya çalışıyorum. <laughs> Lan ya. Olsun arkadaşlar. Arkadaşlar, bu bilgisayardan çok güzel oynanılıyor. Bilgisayardan çok güzel. Muhteşem. Headshot çekebiliyorsunuz sürekli. Bilgisayardan da biraz zor headshot çekiliyor. Arkadaşlar, şu kendisi de gidiyor. Skin. Oo! Gel lan Galay. Boş ver. Ölüyorum. Arkadaşlar, bunu hiç yapmazsanız sürekli ölürsünüz. Öyle, öyle ortalarda mahalle kavgasına falan girmeyin. Bu oyunda. Gerçek hayatta değil de öyle oyunda. Mesela ben Takla King ismimi göremiyorum.
Arkadaşlar, ben Alici'ye hep gıcık oluyorum. Zaten 7. Alice. Oha arkadaşlar, dördüncüyüm, beşinciyim. Dördüncüyüm. Beşinci. Ha böyle. Arkadaşlar, görüyorsunuz halkam da biraz büyüdü. Arkadaşlar, eğer yanlış çektiysem, öyle biraz yanlışlıkla öyle kötü çektiysem biraz özür diliyorum. Öyle çok özür diliyorum ki. Şimdi konuya tekrar dönelim. Alicesini geçeceğim. Ozan ne oldu? Uf, uf, uf. Arkadaşlar, ben şu kenarda bir şey yapacağım. Arkadaşlar, ben demin böyle arkadaşlar yapamadım. Birazdan yaparım. O headshot çekiyordu. Ölmedim, headshot çekiyordu. Arkadaşlar, ikinciyim, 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 ikinciyim. Arkadaşlar, ikinci, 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 ikinci. Arkadaşlar, inşallah ölmem. Arkadaşlar, iki de öldüm. Arkadaşlar, bu son ölüşüm. Eğer bir daha ölürsem yani çekmiyorum. Eğer siz ama birinci olduğumu gördüyseniz yorumlarda belirtiniz. Allah Allah. Arkadaşlar, bu arada ilk baştan söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız ve like atmayı da unutmayınız. Öyle çok güzel bir videolarım var şeyde, kanalımda. Yani öyle biraz da çok kötü bir şeyler çektim. Bugün Mustafa ile ilgili bir tane bir video çektim tabletle. Ama Mustafa'yı tanımıyorsunuz. Ama öyle okulda bir tane arkadaş. Arkadaşlar, tam da yedinci olduğum zaman. Her neyse arkadaşlar, şimdi bugünlük bu kadar. Like attıysanız ve beğendiyseniz çok mutluyum. Ve arkadaşlar, bay bay. Arkadaşlar, ben bu videoyu da çekerim diye düşünüyorum. Önce Laf Challenge videosunu ben çekiyorum. Bunu oynayanlar çok güzel ya. Görüyor musunuz adamın skinini? Neyse arkadaşlar. Bu arada Zlop.io'yu hiç unutmayın. Çok güzel bir oyun.